Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar gruplarda görüyoruz. Ee, volkanik e, demir yoğunluğu yüksek e, cevher türlerini paylaşıyor arkadaşlar. Yani demirli malzemeleri, demirli curufları. Bunları nasıl ayrıştıracağız, nasıl yapacağız gibi sorular soruluyor. Bu videoyu da ben çekmek istedim. Biraz sizlere aydınlatmak istiyorum bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu ön sırada görmüş olduğunuz e, curuflar doğal curuf arkadaşlar. Denizde oluşmuş doğal curuf arkadaşlar. Ben bunları denizden aldım hepsini. Hele şu şunda hiç demir yok. Olduğu gibi metal. Bunu ezdim, öğüttüm, nitliğe de attım. Herhangi bir kaybı yok. Bakacağım buna. Bu böyle demirsiz bir malzeme arkadaşlar. Demir oranı sıfır yani. Bakın. Kalsiyumu almış buraya. Bunu attığımız zaman hemen köpürecek yani. Hemen tepkime girecek. Bu kalsiyum arkadaşlar. Yani deniz suyunda magnezyum, kalsiyum, buna benzer e, soda türü, e, metal türü e, bulunmaktadır. yüz on beş çeşit metal türü e, denizin suyunda barınır arkadaşlar. Bunlardan bilginiz olsun. Yani deniz tabanında hatta petrolünden tutun doğalgazına kadar bunların hepsi mevcut olduğunu biliyoruz zaten, biliyorsunuz, e, çalışmalarda oluyor. Çünkü deniz anada her e, türlü metal barınmakta. Bunlardan bilginiz olsun arkadaşlar. Bu metaller nasıl oluşuyor? Bu metaller, metaller sıkışma sonucu, çökelek sonucu oluşan metaller veya e, curuflar arkadaşlar. Curuf olarak anlatayım ben sizlere. Bu bir denizden almış olduğum şöyle köşeli bir doğal curuf arkadaşlar. Bakın bu bir doğal oluşum curuf. Demir oranı da yüksek. Burayı kontrol ettim. Burada sapsarı gidiyor. Ufak bir damar. Bunda altın var arkadaşlar. Bunda soy metal var yani. Bakın. Çekici vurdum. Kapak gibi pat attı. Hiç ufalanma falan yok. Kesme gibi attı. Testereyle kesilmiş gibi. Şimdi arkadaşlar bunda da şu sarılar altın olarak gidiyor. Bu da bir doğal curuf. Şöyle bakın. Eriyik curuf değil arkadaşlar. Doğal denizde oluşmuş bir curuf. Bakın şöyle. Şu sarı olan yere lüple baktım. Yoğun altın görünüyor. Şu sarı kısımlarda. Bu da bir doğal curuf arkadaşlar.
Şu köşeli dedik. Öbürkinin benzeri aynen. Bu da denizden almış olduğum bir e, doğal cüruf. Bunun demir oranı çok hafif. Öbür siyahınki bayağı bol arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir mıknatısla bir kontrol edelim. Bunun demiri ağır. Hafif yani. Bunda yok. Bunda yok. Bunda hiç yok. Bakın arkadaşlar şimdi buna. Bakın parça nasıl geldi. Bunda demir yoğun. Görüldüğü şekil. Bunlar doğal cüruf arkadaşlar. Bunlar da eriyik cüruf. Eriyik cüruf. Bir obsidyen gibi kalmış. Hafif yanmış. Bunun içinde maden duruyor. Bunda da demir var. Şöyle bir cüruf gördüğünüz gibi. Doğal cürufla e, eriyik cürufun farkını göstereyim sizlere. İşte içi böyle e, petek gibi, arı peteği gibi kalıyor. Doğal cüruf bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Pardon, eriyik cüruf. Bakın eriyik cüruf. Bunun da madeni içinde kalmış belli. Bu öbür demirli olarak kadar yanmamış yani. Bu da bir cüruf arkadaşlar. Obsidyen gibi kalmış. Eritmişler kalmış bakın. Hatta şu gördüğünüz, şurada gördüğünüz boraks ve e, karbonat. Şu görmüş olduğunuz boraks ve karbonat arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gri. Bu da bu şekilde kalmış arkadaşlar. Bunun madeni falan içinde bakın. Şimdi diyeceğim arkadaşlar. Eh, şu son bir kendi cürufumdan bahsedeyim. Son analiz yaptığımız malzemeden aynen yemyeşil, bu da cam gibi kaldı. Bunun içinde maden var arkadaşlar. Maden ee, size nasıl diyeyim, potada kalıyor arkadaşlar. Cürufta kalıyor. Tam ee, sonuca ulaşılmıyor. Bakın şöyle. İçine bakın madenin, e, cürufun. Nokta nokta e, madenler belli yani, metal belli. Kes, en keskin, e, en güzel karar arkadaşlar kimyasalla indirebilmek. Kimyasalla alabilmek. Çünkü belli bir ısı yakalanmadığı zaman cürufta kalabiliyor. Isıda ne lazım? Kuvarsı eritmek için bin sekiz yüz on ısı lazım. Ancak o ısı yakalarsak istediğimiz sonucu alırım, bunu, alırız. Bunu da sizlere burada bu şekilde aydınlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar demirli malzemelerden bahsediyoruz. Demirli malzemeyi nasıl alacağız? Nasıl yapacağız? Bunu asitle eritsek demir kalacak. Şeyle eritsek de, demir kalacak. Arkadaşlar bunu havanda ezeceğiz. Un yapacağız. Diyelim bu ne kadar? iki yüz gram. Bu iki yüz grama yüz elli gram veya iki yüz gram bakır, bildiğimiz bakırı e, potada çekeceğiz, eriteceğiz, karıştıracağız. Takoz yapacağız. Bu şekilde takoza gelecek. Bunu ne yapacağız? Nitrik asitle e, çözeceğiz.
Nitrik asitten çözüldükten sonra e, demir olsun, bakır olsun. Bakırla niye e, demirli malzeme eriteceğiz? Demiri e, zengin malzemeden, soy metalden veya değerlisinden ayırsın diye. Bakır demiri alacak, uçuracak. Değerli maden varsa, altın varsa, gümüş varsa beherin dibinde kalacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bu malzemeleri ayrıştırabiliriz. Başka türlü kesinlikle ve kesinlikle ayrıştıramayız. E, demir kaldı mı e, metalde diyelim, soy metalde dipte kalanda bir tekrar daha e, asitten geçireceğiz kaynatarak ve e, demirden, e, demirden arındıracağız arkadaşlar. Ancak demirli malzemeleri, bu tür malzemeleri bakır takozuna çekip nitritten geçirip o şekilde ayrıştırabiliriz. Bu da Ayar evinden almış olduğum bir bilgidir yani. Ayar evinden almış olduğum bilgidir arkadaşlar. Tabii bu işler beceri ister, e, tecrübe ister. Ona göre ben bu şekilde sizlere aydınlatmaya çalıştım. Buyurun, metaller içinde duruyor arkadaşlar. Doğal metal. Doğal cüruf. Doğal cüruf. Şu çok ilginç bir e, oluşum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kalsiyum gelmiş resmen e, soda yapışmış. İşte gördüğünüz gibi. Sizlere de bu konuda işte doğal cürufla e, eriyik cürufu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yani bu demirli malzemelerimizi bu şekilde ayrıştırabiliriz. Bunu anlatmaya çalıştım. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bol madenler, bol altınlar diliyorum arkadaşlar. Saygıyla kalın, takipte kalın.